Her gün bir kavramdan merhaba. Bugünkü kavramımız ölçmenin standart hatası. Sevgili arkadaşlar, hata bir özelliğin gerçek değeri ile ölçülen değeri arasındaki farktır. Ölçme ve değerlendirme uzmanlarına göre her ölçme işlemine az ya da çok mutlaka hata karışır. Bu nedenle ölçme işlemlerindeki hata miktarını hesaplamak için standart hata formülü kullanılır. Formülümüz standart hata eşittir standart sapma çarpı kök içerisinde bir eksi güvenirlik katsayısıdır. S E standart hata, S X standart sapma, R X güvenirlik katsayısı. Arkadaşlar zor bir formül gibi görünüyor ama hiç öyle değil. Hemen bir örnek yapalım bakın. Standart sapması altı, güvenilirlik katsayısı sıfır virgül yetmiş beş olan bir sınava karışan standart hata miktarı ne kadardır? Sevgili arkadaşlar, formülümüzü hemen hatırlayalım. Standart hata eşittir standart sapma çarpı kök içerisinde bir eksi güvenirlik katsayısı. Değerlerimizi yerleştirelim. altı çarpı kök içerisinde bir eksi sıfır virgül yetmiş beş. Kök içerisindeki işlem sıfır virgül yirmi beş olarak devam etti. birden sıfır virgül yetmiş beşi çıkardık. Ve altı çarpı kök içerisindeki sıfır virgül yirmi beşi dışarıya sıfır virgül beş olarak çıkardık. Hangi sayının kendisiyle çarpımı sıfır virgül yirmi beş eder? sıfır nokta beşin kendisiyle çarpımı sıfır virgül yirmi beş eder. O halde sıfır virgül yirmi beşin kökten çıkmış hali sıfır virgül elli. Bunu yirmi beş bölü yüz olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza geliyorsa. altı ile sıfır nokta beşi çarptığımızda standart hatayı üç olarak buluruz arkadaşlar. Demek ki standart sapması altı, güvenilirlik katsayısı sıfır virgül yetmiş beş olan sınava üç puanlık bir standart hata karışmıştır deriz. Devam edelim. Standart hata bir aralık değeri olarak hesaplanır arkadaşlar. Bir ölçme işlemi hesaplanan standart hata miktarı öğrencinin puanına eklenir ve öğrencinin puanından çıkarılır. Böylece bir aralık değeri bulunur. Çünkü arkadaşlar ölçme işlemine karışan hata iki yönde de olabilir. Eksi de olabilir, artı da olabilir. Bir ölçme işleminde öğrencinin gerçek puan aralığı yüzde altmış sekiz ihtimalle eksi bir ile artı bir standart sapma aralığındadır. yüzde doksan beş ihtimalle öğrencinin gerçek puan aralığı eksi iki ile artı iki standart sapma aralığındadır.
yüzde doksan dokuz ihtimalle öğrencinin gerçek puan aralığı eksi üç ile artı üç standart hata aralığındadır. Yani sevgili arkadaşlar, öğrenci sınavdan puan aldı diyelim ki. Bu sınava karışan standart hata miktarını hesapladık. Bu standart hata miktarını öğrencinin puanından çıkarırız ve öğrencinin puanına ekleriz. İşte bu iki değer arasındadır öğrencinin gerçek puanı. Bir aralık değeri olarak kastettiğimiz konu budur. Hemen örnek yapalım arkadaşlar. Standart hatası beş olan bir sınavdan yetmiş puan alan öğrencinin gerçek puan aralığı yüzde altmış beş ihtimalle hangi aralıktadır? Sevgili arkadaşlar, öğrenci yetmiş puan almış. Standart hata beş puanmış bu sınavda. yüzde altmış sekiz ihtimalle bu öğrencinin puanı eksi bir ile artı bir standart hata aralığındaydı. O halde yetmişten beş çıkaralım altmış beş, beş ekleyelim yetmiş beş. Sınavdan yetmiş puan alan öğrencinin gerçek puanı yüzde altmış sekiz ihtimalle altmış beş ve yetmiş beş puan aralığındaymış. Ama öğrenci yetmiş puan almış. yüzde doksan beş ihtimalle de öğrencinin gerçek puan aralığı eksi iki ve artı iki standart hata aralığındaydı. Ne yapıyoruz? Standart hata beşti bu sınavda. E iki standart hata eksi iki ve artı iki olması lazım. beşi iki ile çarptık on. Öğrencinin puanı yetmiş. yetmişten onu çıkardık altmış. yetmişe on ekledik seksen. Şimdi arkadaşlar bakın, öğrenci yetmiş puan aldı bu sınavdan. Ancak öğrencinin gerçek puanı yüzde doksan beş ihtimalle olasılıkla altmış ve seksen puan aralığındaymış. Hemen yüzde doksan dokuza da bakalım arkadaşlar. Burada da öğrencinin puan aralığı eksi üç ile artı üç standart hata aralığındaydı. Standart hata bu sınavda beşti. beşi üç ile çarpıyoruz on beş. Öğrencinin puanından çıkarıp öğrencinin puanına ekliyoruz. elli beş ile seksen beş aralığında. Yani yüzde doksan dokuz ihtimalle öğrencinin puanı elli beş ile seksen beş puan aralığındadır. Ama öğrenci bu sınavdan yetmiş puan almış. yüzde doksan dokuz ihtimalle elli beş ile seksen beş puan aralığında. İşte arkadaşlar, ihtimal gerçeklik olasılığı arttıkça puan aralığı büyüyor dikkat ederseniz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu daha var. yüzde doksan dokuz ihtimalle demez de yüzde bir hata payıyla der soruda. yüzde bir hata payı dediğinde yine yüzde doksan dokuz ihtimali hatırlayın. Ya da yüzde beş hata payıyla der. O zaman da yüzde doksan beş ihtimalle olanı alacaksınız arkadaşlar. Bu kavramla ilgili bolca soru çözümü ve ayrıntılı konu anlatımı için YouTube kanalımı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.